Senede kaç kek yiyor bu İstanbul biliyor musun? Sen vaktin varken okuyup mühendis olmana bak. Manyak kadrosu full dolu bu şehrine.
Ne dedim ki abi ben sana şimdi ya? Çocuk esirgeme kurumunun iç tüzüğü gibi konuşuyorsun adamla.
Ya neyse lafı sündürmeyelim. Ben derse geç kalıyorum ya.
Ne dersi bu?
Savunma sporu sanatı. Hop! Ama bir felsefesi var tabii. Daha kariyerimin başındayım. Kısmetse ninja olacağım yakında.
Ne diyeyim abi? Allah zihin açıklığı versin.
Ya gel sen de takıl. Bak bir şeyler öğrenirsin, burası İstanbul, lazım olur ha.
Bilmem ki. Gerçi daha önce hiç ninja görmedim ama hep merak ederim. Ben bu ninja kısmını daha ziyade kiremit kırar diye biliyordum ama.
Genelde öyle tabii ama Batur Alp Hoca bir şeye sinirlenmiş olmalı. Baksana tedirgin kartal vuruşu yapıyor. Neyse anlarız şimdi, dur bakalım. Oy! Hocam! Hocam! Hadi, hayrola? Hayırdır? Bir şeye mi sinirlendiniz?
Siz miydiniz Samim?
Evet hocam, ders için şey ettiydim ama.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın, ortalığı dağıttım biraz.
Önemli değil hocam. Yani fikri yabancımız değil. Sinop'tan akrabamız.
Kum torbanız arızalandı da tabelayla çalışıyorsunuz galiba.
Kum torbası değil, ben arızalandım. Belediyeciler sinirlerimi bozdu biraz.
Hayrola hocam? Yoksa yine apartmandan şikayet mi etmişler?
Hayır, esnaftan tabela vergisi toplamaya gelmişler. Aslında ben yatırmıştım ama makbuzu bulamadım.
Bu tabelaların da vergisi mi oluyormuş hocam? Yani bir an için algılayamadım böyle bir vergiyi de onun için.
Bu normaldir Samim. Biz ninjalar belediyecilik mevzuatını bilmek zorunda değiliz ki.
Evet.
Tabii ya. Hem esnaflık ayrı, ninjalık ayrı şeyler zaten.
Ben de aynı şeyi belediye zabıtasına söyledim. Fakat kendisi ruhen olgunlaşmamış bir insan. Ya makbuzu ibraz et ya da tabelayı sök dedi. Sonrasını hatırlamıyorum.
Peki bu zabıta memuru bey hatırlayabiliyor mu peki sonrasını? Yani görüşmeniz bittikten sonra bilincini açık bıraktınız değil mi?
O nasıl söz Samim? Ben görev başındaki bir kişiye asla dokunmam. Sadece tabelayı örseledim biraz.
Of aman iyi iyi.
Sen dur Samim. Ben açarım. Davetsiz bir misafir olabilir.
Peki hocam.
Buyur apartman yengesi. Yine ne var?
Ne olduğunu sen gayet iyi bilirsin Ninja Efendi.
Yarın apartmana dış cephe boyası yapacaksın.
Anlamadım. Niye apartmana dış cephe boyası yaptırıyorum?
Niyesi var mı canım? Tabelanı sökmüşsün, altında kabak gibi boşluk kalmış. Duvarın diğer taraflarıyla rengi tutmuyor.
Mantık dışı bir insansınız siz yenge.
Asıl sen apartman dışı kalma da benle böyle konuşurken.
Bir gün sonsuza dek bu apartmanı terk edeceğim.
Memnun oluruz. Ama önce apartmana iskele kurup bal köpüğü rengine boya.
Bal köpüğü.
Evet, ondan sonra nereye istiyorsan gidebilirsin. Zaten senin aile arasında ninja salonu açman kabahat.
Git buradan yenge.
Tamam, tamam. Ha bana bak. Bizim bey emekli konsolos korumasıdır. Bizim evde tabanca var ona göre.
Sen artık gittin yenge. Burada değilsin.
Tamam tamam gittim.
Rock müziğin de bir felsefesi var tabii. Ama yozlaştırıyorlar. Ortalık rocker taklidi yapan tikilerle dolu.
Bu tiki bir ne demek Fikri?
Rock müziği dinliyormuş gibi yapıp da işin felsefesini içine sindirememiş kimseler.
Bak terbiye size. Ama tabii ninjalıkta da var öylesi. Var var.
Tiki dediğimin ipi kuşağına denk. Öyle asilikle falan alakası yok. Hiçbir şeyde karşı olduğu yok zaten.
Ya bu rock İngilizce'de karşı manasına mı geliyor?
Taş manasına geliyor esasen. Kaya.
Ha.
Çabuk bana yardım et Samim.
Hocam! Hocam yaralı mısınız?
Hayır, çok sinirliyim ve tehlikeliyim Samim. Kimseye zarar vermek istemiyorum. Çabuk beni kitle Samim.
Tamam hocam, Fikri gel buraya, tut hocayı.
Kitle beni Samim.
Tamam tamam hocam, sakin olun. Nereye? Kenef iyi mi?
Kenefin kapısını çabucak kırabilirim. Kömürlük. Beni kömürlüğe kitle Samim.